Bundan tam 26 yıl önce insana değer, emeğe güç, mücadeleye örgüt kazandırmak adına kurulan Memur-Sen, kurulduğu günden bu yana kamu görevlilerinin emeğinin değerini, alın terinin ederini yükseltmek için sürdürdüğü mücadelesinde başarılarla dolu toplu sözleşmeleri geride bıraktı. 1 milyonu aşkın kamu görevlisinin teveccühüyle bir kez daha yetkili konfederasyon olarak masaya oturacağımız toplu sözleşme öncesinde üyelerimizin beklentileri, teşkilatımızın taleplerini topladık. 26 Temmuz'da geniş istişareler ve teknik çalışmalar sonucunda oluşturduğumuz tekliflerimizin nihai halini kamuoyuyla paylaştık ve kamu işveren heyetine sunduk. Ardından 11 hizmet kolunda bağlı sendikalarımızla birlikte güçlü Türkiye'nin omurgası olan kamu görevlilerinin hakkı, adil bölüşüm ve refahtan pay almak için toplu sözleşme masasına oturduk. Kamu işveren heyetiyle yapılan ilk toplantının hemen ardından 11 hizmet kolundaki sendikalarımızın tekliflerini ve genele ilişkin teklifleri işveren heyetiyle müzakere ederek sorunları çözüme, beklentileri sevince dönüştürmenin mücadelesini verdik. Bu süreç devam ederken il temsilcilerimiz ve teşkilatlarımızla daima istişare halinde bulunarak yol haritamızı tartıştık, atılacak adımları konuştuk. Ulusal ve yerel basın aracılığıyla kamu görevlilerinin beklentilerini güçlü bir şekilde duyurmaya, kamuoyunun dikkatini çözüm bekleyen sorunlara çekmeye çalıştık. Tarih 12 Ağustos'u gösterdiğinde hükümetin ilk teklifi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamasıyla duyuruldu. Tekliften sonra kameraların karşısına geçen Ali Yalçın, teklifin beklentilerimizden uzak olduğunu, böyle bir oransal zammın Memur-Sen'i ve kamu görevlilerini memnun etmeyeceğini açıkça ifade etti. 81 il temsilciliğimiz eş zamanlı olarak gerçekleştirdikleri basın açıklamalarıyla kamu işvereninin ilk teklifinin kabul edilemez olduğunu söyledi Türkiye'nin dört bir yanında. Yeni ve makul bir teklif beklerken Memur-Sen'in güçlü duruşu, kamu görevlilerinin haklı beklentisi Ankara Anadolu Meydanı'nda vücut buldu. 15 binden fazla kamu görevlisi hep birlikte refahtan payını, bütçeden hakkını almak için Anadolu Meydanı'nı doldurdu. Türkiye'nin dört bir yanından gelen memurlar güçlü bir şekilde taleplerini haykırdılar bir kez daha. Son saniyeye kadar süren müzakere ve görüşmelerde kamu görevlileri için önemli kazanımlar ortaya çıktı.
Aydınlık ve adil yarınların inşası yolunda mücadele ettiğimiz toplu sözleşmede hakkın, refahın, ümidin, geleceğe dair umutların yeşerdiği, karamsarlığın yok edildiği, vaatlerin icraata dönüştüğü, imkansızlıkların başarıldığı bir sonuçla çıktık toplu sözleşmeden. Kamu görevlilerinin maaşlarına 2022 ve 2023 yılları için toplamda %28,61'lik artış sağladık. Toplu sözleşme ikramiyesini 2022'de 135 TL'den 400 TL'ye, 1 Temmuz 2023 itibarıyla %262 artışla 489 TL'ye yükselttik. Toplu sözleşme ikramiyesi ve hizmet kollarındaki kazanımlarla birlikte memur maaş ve ücretlerinde toplamda %30 ila %40,22 arasında artış sağladık. Kamu görevlilerinin yıllardır beklediği 3600 ek göstergeyi öncelikler arasına koyarak 2022 yılı içinde çalışma yapılmasına dair somut bir adım atılmasını sağladık. 2022 yılı içinde sözleşmeli istihdam sorununun çözümüne dair somut adım atılmasını sağladık. Ayrıca sözleşmeli personellere emekli olduklarında 2560 TL tazminat ödenmesini sağladık. Kitlerde itfaiyecilere 89,67 TL ilave ödeme yapılmasını sağladık. Sendikalılar için yıllık 1060 TL artış sağladık. İlk defa sendika üyesi olacaklar içinse yıllık 1600 TL ilave gelir kazandırdık. Aile bütçesini artırdık. Eşi çalışmayan kamu görevlilerine ödenen aile yardımını 429,11 TL'ye yükselttik. Kitlerde müdürlere 108 TL, yardımcılarına 180 TL ilave gelir artışı sağladık. Koruma ve güvenlik görevlilerine aylık 58 TL ilave artış sağladık. Silahlı koruma ve güvenlik görevlilerine aylık 89,65 TL ilave artış sağladık. Kit personeline yıllık 1504 ila 520 TL ilave artış sağladık. Kitlerde 4B sözleşmeli personele yıllık 4304 ila 721,28 TL ilave artış sağladık. 4C'den 4B'ye geçen personele aylık 180 TL ek ödeme kaynaklı ilave gelir artışı sağladık. Eğitim hizmet kolunda yüksek lisans yapan öğretmenlerin ek ders ücretini 28,28 TL'ye, doktora yapan öğretmenlerin ek ders ücretini 31,71 TL'ye çıkardık. Belleticilik görevi yapan öğretmenlere yıllık 1820 TL ilave artış sağladık. Yurt personeline yıllık 840 TL, kurs personeline yıllık 840 TL ilave artış sağladık.
Danışman öğretmen ve sınıf şube rehber öğretmeni görevi verilenlere aylık 211,44 TL ilave artış sağladık. Sağlık hizmet kolunda sağlık teknikeri ve sağlık memurlarına yıllık 1188 TL ilave artış, nöbet ücretleri resmi ve dini bayramlarda %25 artış, uzman hemşire ve ebelere yıllık 481,32 TL ilave artış sağladık. Kadro unvan katsayısı 0,10 puan artırılarak %100 artış sağladık. Ayrıca sağlık çalışanlarına 270 ila 420 TL arasında ilave ek ödeme artışı sağladık. Diyanet ve Vakıf Hizmet Kolu'nda murakip unvanlı personele yıllık 2364 TL, cami ve mescitlerde görev yapan din görevlilerine Ramazan ayı boyunca 269 TL, cami mescitlerde görev yapan din görevlilerine dini bayram ve genel tatil günlerindeki çalışmaları kapsamında 135 TL ilave artış sağladık. Büro, bankacılık ve sigortacılık hizmetleri kolunda hakim ve savcılarla birlikte mesai saatleri dışında çalışanlara aylık 236 TL, adalet hizmetleri tazminatında yıllık 1075 ila 3327 TL, EGM ve MSB'deki sivil personele yıllık 3360 TL ilave artış sağladık. Tarım ve Orman Hizmet Kolu'nda orman yangınlarıyla mücadelede hava vasıtalarında görev alan personele yıllık 11.003 TL, sözleşmeli statüdeki orman muhafaza memurlarına yıllık 2160 TL, AOÇ yöneticilerine ve personeline yıllık 2260 TL ila 6796 TL arasında ilave artış sağladık. Yerel yönetim hizmet kolunda sosyal denge tazminatında 444 TL ilave artış, oransal yönüyle %25 artış sağladık. İkramiye ödenen memur sayısını %10'dan %30'a yükselttik. %20 personele daha 11.327,22 TL ilave artış elde etme imkanı sağladık. Bayındır İnşaat ve Köy Hizmetleri kolunda KGM'de şube şeflerine aylık 125 TL, karla mücadele personeline yıllık 1079 TL ilave artış sağladık. Enerji, Sanayi ve Madencilik Hizmet kolunda yüksek gerilimde çalışan EİAŞ, EÜAŞ ve TEDAŞ personeline yıllık 2640 TL, Türk Standartları Enstitüsü personeline yıllık 3000 TL, akaryakıt ikmal, Natopol personeline yıllık 2148 TL ilave artış sağladık. Basın yayın ve iletişim hizmet kolunda TRT Genel Müdürlüğü personelinin brüt ücretlerinde 250 ila 550 TL, PTT'de İHS'li personelin temel ücretlerine 300 TL ilave artış sağladık. Ulaştırma Hizmet kolunda havacılık tazminatında %50 artış sağladık. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü personeline yıllık 3540 ila 1188 TL ilave artış sağladık.
Kültür ve Sanat Hizmet Kolu'nda Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi ile 24 saat hizmet veren kütüphanelerde görevli personele yıllık 14.400 TL, arkeolog ve müze araştırmacısı unvanlı personele antik, tarihi, nadir ve yazma eserleri zimmeti bulunanlara 100 TL'ye kadar ilave artış sağladık. Hizmet kollarındaki sendikalarımızla birlikte bu toplu sözleşmede 92 yeni kazanım, 87 ilave edilerek artan kazanım ve toplamda 350 kazanımla kamu görevlilerinin haklı beklentilerini çözüme kavuşturduk.